Sigara içiyorsanız mutlaka yapmanız gereken beş şeyi sıralayacağım. Ancak en zoru en sona bırakıyorum. Gelin en basitinden başlayalım. Birincisi, sigara içenlerin vücudundaki toksik birikimini detoksifiye edebilmesi için mutlaka düzenli olarak gıdalardan C vitamini almaları gerekiyor. Normalde günlük ihtiyacımız seksen ila yüz miligramdır ancak sigara içenlerin normalden yüzde yirmi yüzde otuz daha fazla miktarda C vitamini almaları öneriliyor. Çünkü sigara içenlerde hem vücutta toksik madde birikimi daha yüksektir hem de C vitamininin vücuttan eliminasyonu yani atılımı daha hızlıdır. iki. Çok sigara içenlerin bol su içmesi ve sık sık idrara çıkması gerekir. Sigara içenlerde idrar tutmayı önermiyoruz. Çünkü sigara nedeniyle oluşan toksik maddeler idrarla atılır. Bu nedenle sigara içenlerde mesane kanseri daha sık görülür. İşte bu yüzden bol su içmeli, mesanenizi sık sık boşaltmalı ve toksik maddelerin mesanenizde uzun süre durmasına engel olmalısınız. Şimdi burada bir duralım, bir öneride bulunalım. bir ve iki numarayı birleştirelim. Her gün mutlaka taze sıkılmış limonlu su içelim. Ne yapmış olduk? Hem C vitamini aldık hem de fazladan su almış olduk. Şimdi devam edelim. üç. D vitamini seviyenizi mutlaka kontrol ettirin ve düşmesine engel olun. Çünkü D vitamini sadece bağışıklığınızı arttırarak kansere karşı koruyucu olmaz. Aynı zamanda da sigaranın akciğerlere hasar vererek yaptığı amfizem oluşumunu da yavaşlatır. dört. Kendi kendinizin pasif içicisi olmayın. Aman evde zaten kimse yok veya odama kimse girmiyor demeyin. Araba da dahil kapalı alanlarda yalnız da olsanız sigara içmeyin, açık alanları tercih edin. Kapalı alanlarda sigara içtiğinizde oda havasında biriken partiküller nedeniyle özellikle odada uzun süre vakit geçiriyorsanız veya yatıyorsanız sabaha kadar aynı toksik partikülleri defalarca tekrar tekrar solumanıza sebep olacak, sigaranın yaptığı tahribatı arttıracaktır. Ve beş. Yılda bir kere mutlaka göğüs hastalıklarına gidin ve akciğer görüntülemesi yaptırın. Bakın artık dünyada sigara içenlerde akciğer kanseri taraması konuşuluyor. Sigara içen bir bireyin ne zaman kansere yakalanacağını biz bilemeyiz. İşi şansa bırakmayın ve düzenli akciğer muayenesi olun. Unutmayın, birinci evrede yakalanan bir akciğer kanseri hayat kurtarıcıdır. Ve tabii ki son olarak sigarayı bırakın, bırakamıyorsanız azaltın, yardımcı yöntemler deneyin ve sağlığınız için bu konuda çaba gösterin.